Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bölümümüzden yeni şeylerle devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle çaylarımızı aldıysak bu güzel videoya bir beğeni, bir de kanalıma abone değilsen abone olursan çok ama çok sevinirim arkadaşlar. İsro Hebe'de ne durumdayız? Ne yapıyoruz? Karakoram'da neler yapıyoruz? Yer değiştireceğiz vesaire. Oyunun durumu hakkında geniş bir konuşma yapacağız arkadaşlar bugün. Şimdi dostlarım, öncelikle ben oyun açıldığı zamandan beri özellikle tam konsantre olarak oyuna devam edemedim. Halen de öyle bu arada. Bu benim sosyal hayatımla alakalı, güncel durumlarla alakalı durumlar. Haricinde kıymetli dostlarım, karakterlerimiz elli dört elli beş level bandına geldi. Farkındaysanız JokeGame elli iki level arkadaşlar. Bu karakter bunlardan iki level üstünken, yani iki level yüksekken neden bu levele kadar düştü? Sebebi bu karakteri kesmişler arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız kesmiş sürekli. E, kestiği için de iki level geride kalmış karakterim. Haricinde diğer karakterlerde bunu iki level geçmiş. Yani nereden baksam bir dört level kaybı var karakterin diyebilirim diğerlerine göre. Ama önemli değil. Bizim amacımız burada jobumuzu kasarak ilerlemek. Diğerlerinin jobları da kırk oldu ama gold'um olmadığı için ne yaptık arkadaşlar? Biz bu şekilde kırk beş levelde sadece bunun jobunu arttırabildik arkadaşlar. bir buçuk M gold'um vardı. Buradaki bir M nereye uçtu onu da anlayamadım. Yani bir buçuk M düz gold'um vardı. İlginç ve enteresan şeyler oluyor. Onu da halen anlayamadım. Yani karakter yetmiş bir levele kadar gold harcamazken neden bu karakter şu an beş yüz K'ya kadar düştü? Yani düz beş yüz K bu arada yani. İlginç bir durum. Anlayamadım. İsro'da şöyle söyleyeyim. H B server'ı çok hype'lı, çok güzel bir şekilde gidiyor. Yıllar sonra insanlar Silkroad oynamaya devam etti ve başladı. Bizim videolarımızın etkisi olsun, diğer arkadaşlarımızın videolarının etkisi olsun. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Server'da inanılmaz bir lag var. Yani inanılmaz bir lag var. Ben şu levelde normalde başka slotta olurum. Slotta kıpırdamaya korkuyorum. Bu arada normalde şurada bir parti, burada bir parti, şurada bir parti, şurada bir parti, burada, burada, burada her tarafta bir parti vardı arkadaşlar. Şu an bu partiler ya şarj atmaya gitti ya da nereye gitti bilmiyorum ama veya bir üst slotlara gitmiş olması gerekiyorlar. Buradan ayrıldılar. Saatte aldığım X P on on beş X P kadar indi. Bu levelde burada durmak istemiyorum artık daha fazla. Ama beni korkutan şu ki lag var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz lag'ı? Aga be, G P çıktı. Olaya bak. Şimdi lag olduğu için çok fazla kıpırdamak da istemiyorum açıkçası bakıldığı zaman. Ama yapacak bir şey yok. Bizim buradan sonalara gidip arkadaşlar güzel slot bulmamız gerekiyor. Kendimizi en azından elli altı elli yediye kadar, yani daha hızlı bir şekilde elli yedi elli sekiz diyeyim hatta buraya atıp sonra karralar vesaire ya da Doğan Cave denememiz gerekiyor. Onu size söyleyeyim. Karakterlerin şu an kırk iki level aksesuarları takılı, elli altı level setlerini vesaire giydirmedim arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bakamıyorum. elli iki sun silahlarını taktım ve bu şekilde cart curt yardırmaca devam ediyorlar. Tek bar dansımızı açtık. Otomatik level olarak şu an bunları yükseltiyor. yüzde altmışta speed'imiz var arkadaşlarım. S T R intimizi ayarladık karakterlere. Klavyemizi ayarını yaptık ve bu şekilde devam ediyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. PHBot'la alakalı otomatik kervan, H V T, F G ve Europe Partisi ayarları, X Control plugin'i ve ayarları, hatta plugins paketi yaptım kendime. Pluginsleri kurma gibisinden özel kurulumlarım var. İsro H B için V T V T S grubumuzda arkadaşlar var açıklamalarda. Bu arada şu an grupta sekiz yüz T L'de çekilişimiz var. Haberiniz olsun. Muhtemelen bu videodan sonra iki gün sonra çekmiş olurum ama tekrar çekiliş yapacağım. iki yüz üç yüz Y C coin birden çekiyoruz arkadaşlar. Ayda iki bin lira çekiliş olacak demiştim. Aynı şekilde bu çekilişler devam ediyor. Haberiniz olsun. Grubu da yorumlara sabitledim arkadaşlarım. Yani parti bu levelde, bu levele kadar gene iyi getirdim bence bu lagla. Onu size söyleyeyim. Çünkü sürekli bir aksiyon var. Sürekli tifler geziyor. Sürekli bir oyunda hareketlilik var ve en kötü sistemlerden biri şarj sistemi var arkadaşlar. Şimdi bu şarj sistemi neden bu kadar kötü? Onu size anlatayım. Yani beyler bu şarjlar patlamasın diye bir PHBot'ta ayar yapıyoruz. Dakikayı, saati yazıyoruz oraya. Ben yüz yirmi dakika yaptım. Bu yüz yirmi dakika süresi iki saatte bir relok atıyor demek. Yani bu parti iki saatte bir şehre gidiyor. Hepsini yüz yirmi yaptım bu arada. Bazen beş on dakika aralarında kayma oluyor. O zaman da parti yamuluyor vesaire ama topluyor bir şekilde. Bir sıkıntı olmuyor. Çift varıyor'a sahibiz. Bu yüzden çift varıyor yaptım zaten. Şimdi yüz yirmi dakikada bir relok atan karakterler, yani bu karakterler aslında redücesi vesaire bitmeden şarja gidiyor. Yani şarj doldurmak için şehre gidip oyundan çıkıp bir daha gidiyor. Arkadaşlar iki saate bir çakıyorsun, buraya geliyorsun. Daha sonra buradan alışverişini yap, tekrar slota gel, on beş dakika sürüyor. Yani bunu da çıktığın zaman bir saat kırk beş dakika bu karakterler slotta kalıyor. Her bir saat kırk beş dakikada bu karakterler relok oluyor arkadaşlar. Şimdi bana diyeceksiniz ki hocam burası beş saat, sen işte iki yüz dakikada bir relok attır, iki yüz on dakikada bir relok attır. Beyler öyle olmuyor. Ben niye yüz yirmi dakika yapıyorum? En azından birinciyi algılamazsa şarjda patlaklık olmasın. İkinci relokta bu mavi bar bitmeden atsın diye yüz yirmi dakika yapıyorum. Ve şu ana kadar da hiç sıkıntı çekmedim. Daha önce Arges'te de bir problem yaşamadım. O yüzden ki önerim de bu. Onun haricinde guildler arasında acayip bir kapışma var. Şunu da söyleyeyim. Guild mevzusuna geleceğim. Şimdi ben bir guild kurdum. İsmi de Osmanlı. Poseidon'un efsane guildlerinden biridir. Dedim ki bu guild'i tekrardan burada yaşatalım. Açıkçası WhatsApp grubundaki arkadaşlarım da çok gelmek istiyor. Oyunda çok gelmek isteyen arkadaşlar da var. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bizim e, gerek hayatımız olsun, gerek yayınlardaki veya videolardaki zamanlarımız olsun guild'de fazla ilgilenemiyoruz. Şimdi benim Arges'ten iki üç arkadaşım da başladı aslında. Onlara vereceğim bu işi, ilgilenme işini. Yani ben bir guild'de elli elli bir insan toplarım ama bu guild'de savaşa gitmek, guild partilerini ayarlamak ayrı bir meziyet arkadaşlar. Yani ayrı bir masterlık görev istiyor. Halen kendim mi bunu yapmalıyım Yoksa bir guild'e girip oraya mı sizleri davet etmeliyim kısmında gidip geliyorum. Burada da güzel guild'ler var oyunda ama ne bileyim benim arkadaşlarımın arkadaşları olan yabancıların olduğu bir iki guild var bu konuyla ilgilenen, aktif yayın da yapabileceğimiz, en azından yayıncısına da önemseyen veya destek olabilen, bizim de karakter yapmamız lazım arkadaşlar bu oyunda. Ya ben bu oyunda karakter yapmazsam gittiğim savaşın hiçbir anlamı yok. Hem seyir zevki olmaz hem de mesela bir guild kurdum şu an. O guild'i herkese aldım. Master olarak benim bir karakter yapmam lazım ki sizler de bunu etkilenip gelip bir karakter yapmanız gerekiyor. Bunlarla uğraşmaktan mı yoksa bir guild'e girip sizleri oraya davet edip hep beraber en azından ayrı bir master'ı olan, ayrı bir ilgilenen, ben de yayıncı olarak girip savaşabildiğim, sizlerle de arada sohbet edebildiğimiz bir guild'e girmek mi arasında ikilemdeyim arkadaşlar. Daha çok şu ikinci seçenek, başka bir guild'e girme seçeneği beni daha çok oraya doğru itiyor gibime de geliyor. Yoksa ben Arges'te bir guild kurdum. Hatta şu an daha fazla kişi bu işi istiyor. Biz savaştık da ama şu an Hebe serverında arkadaşlar Arges'in başındaki gibi bir guild azınlığı yok. Yani o zamanlar iki üç guild vardı ve biz kurduğumuz guildle eğlenebiliyorduk. Ama şu an arkadaşlar nereden baksanız on tane guild var. En az on tane guild var. Ve bu guildlerden çoğu da iddialı guildler. Yani biz sohbet muhabbete gidip kale almışlığımız var. Şimdi sohbet muhabbete gidilecek karakterlere kaleye gidersek bizi üzerler. <laughs> Yayının da bir mantığı olmaz, açık söyleyeyim. Hem de siz de eğlenmezsiniz. Yani daha çok seviyeli ortamı olan bir guild'e girebilirsem o guild'de muhtemelen fulleriz diye düşünüyorum. Hatta ikinci guild'i de açılabilir. Veya biz union da olabiliriz. Bilmiyorum. Bir konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Eğer union olacaksak çok önemi yok. Biz ayrı bir guild kurarız. Ayrı bir guild'de de gideriz. Ama dediğim gibi son dakika, son zamanlar bazen ben cumartesi günleri müsait olamıyorum. En azından guild'le savaşa gideceğimiz zaman ilgilenecek birilerinin olması lazım. Yani benim derdim sizsiniz. O yüzden dolayı arkadaşlar. Şimdi aksama olmasın diye ki oluyor yani her, her cumartesi herkes müsait olmuyor biliyorsunuz. Bu konu bu şekilde halen karar veremedim. Bir an önce de karar vermemiz lazım. Çünkü bu guild işinde birazcık geç kaldık arkadaşlar. Herkes guildini kurdu etti, bir çatı altında toplandı. Biz halen toplanmadık çünkü kararsızlık bizi buraya kadar itti diyebilirim. Bizim tokenlarımızı Queen Fly topluyor manuel olarak herkese dağılsın diye. Şimdi ben bu kardeşte niye üç yüz yirmi iki var? Bunlarda muhtemelen bir buçuk K falan vardır. Şu, ben bu arkadaşları token'la alıyorum. Gold olmadığı için. Şunları da token'la vesaire aldım arkadaşlar. Bunun token'ı cukkalandı. Şimdi kapat etti. Artık gold alıp biraz daha, çünkü gold fiyatı arkadaşlar iki M'e iki yüz lira, iki M'e beş yüz lira denilen M şu an bir M on beş T L, on T L'ye kadar düşmüş durumda. Daha da düşecek. Şunu da söyleyeyim bak, H B sunucusu için Arges'te bu yoktu ama şu an arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir botlaşma var. Yani çok fazla sayıda, çok zevkli biliyorum. Ben de çok zevk alıyorum. Çok fazla sayıda bir insanın botu var. Yani bir insanın bir parti botu olabilir. Buna eyvallah derim. Ben de seviyorum ama bir insanın beş parti botunun olması Oyuna biliyorsunuz ki hızlı bir etki yansıyor ki şu an mesela daha doksan levelleri yeni gören arkadaşlar var. seksen levelleri yeni gören arkadaşlar varken iki M sekiz yüz liradan birden iki M'in otuz T L'ye düşmesi anormal bir seyir olduğunu bize gösteriyor açıkça söyleyeyim ben size. Ben de iki M Gold aldım geçen, bir M'ini yetmiş beş T L'den almıştım mesela arkadaşlar. Yani bu düşmüş haliyken böyleydi. Şu an daha da çakıldı. Onun için bunların kırk level şeylerini yükseltmedim. B M Gold istiyor ama para değil artık on beş T L. Bunlarınkini hepsini alacağım. iki M'in sekiz yüz T L olduğu zamanında yükseltmeye tabii ki de mantıksız buluyordum arkadaşlar. Şimdi burada bazı karakterler mesela bak bu arkadaşlar geldi. Yani Luri'yi de mesela çiziyorum. Burada parti oluyor, burada parti oluyor, burada parti oluyor. Diyorum ki ya adamların içinden geçmeyeyim, şuralardan dolandırayım. Bir bakıyorum adamlar iki dakika sonra kayboluyor. Bütün moblar orada birikiyor. Bu sefer çizdiğim Luri'yi yeniden güncellemeye çalışıyorum. Ya zor aşamalardayız arkadaşlar şu an. Oyunun zevkli kısımları yani penonlar, analarımızın geçtiği zamanlardayız. Ama oyunun güncel durumu çok dolu. Doluluk da zaten lag yapıyor. Özellikle Karakoram ve Doğan K tarafındaki yoğunluk oyuna lag olarak yansıyor. Belki de bir daha bu kadar dolu bir İSRO sunucusunda oynamayacağız. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar gelip değerlendirebilir. Ben bir yandan da Rustic Road oynuyorum. Rustic Road videoları da gelecek, haberiniz olsun. Oradaki karakterlerde inanılmaz şu an Stone Elixir birikimi oldu. Rustic Road'la alakalı Warlock Partimiz, Axe Partimiz ve Europe Partimiz var. üç partim var. Artık Axe Parti'yi sonlandırmayı düşünüyorum. Bakacağım. iki haftadır onların botunu da açmadım zaten. Diğerleri aktif ama. Warlock Partisi drop kasma üzerinde şu an devam ediyor ama orada sizler için rehber niteliğinde yapacağım Magic Rare itemler var. Hem zevk alacağımız. Hepsini hazırladım. Hepsini anlatacağım size. O serimiz de devam ediyor olacak. İkisi üç seriyle devam ediyor olacağız kanalda. Ara ara farklı videolar gelecek. Ben kanala farklı video attıkça kanalın algoritması şaşırıyor. Yani bir İSRO, bir Rustro atmamız kanalı şaşırtıyor. Özellikle canlı yayın. Yani ben canlı yayın açtığım günün ertesi haftasındaki videoların izlenmesinden memnun değilim arkadaşlar. Ya kanalı full canlı yayın götüreceğiz. Ayda bir video atacağız. Ya da arkadaşlar hiç canlı yayın yapmayacağız. Full video gideceğiz. Şimdi bu canlı yayınları bu hafta bilerek yapmadım. Çekiliş yapacağım dedim. Yapacağım da haberiniz olsun. Ee, aslında canlı yayında WhatsApp grubumuz mesela daha fazla kalabalık olabilir. Şu an yüz kırk küsür kişi arkadaşımız var. Ama daha çok da olabilir. Çünkü biz Rustro'da da üç yüz ellileri gördük arkadaşlar. Ve Rustro'nun yüz cap'i şu an e, güzel gidiyor, haberiniz olsun. Dediğim gibi Rustro sekizli parti kurulumu da yapıyorum. Orada premide çekmeden, para harcamadan takılabildiğiniz için daha mantıklı gidiyor. Yani İSRO, Rustro şu an bunlar güzel oyunlar arkadaşlar ve aktif oyunlar. Onu size söylüyorum. Özellikle Skronos Server'ı. Bazen yorumlara yazan arkadaşlarımız oluyor. Hocam ne zaman Rustic Road'dan video çekeceksin? Gelecek arkadaşlar. Bunlar zaten yavaş yavaş level alma kısımlarına doğru gidiyor artık. Bunların o kısımlarında geri kalan günlere kendimi de topladığım zaman o videolar gelecek. Şu an güncel tek tek video çekiyorum sizlere.
Bir düzenim kaydı, düzen yapamadım halen. O düzeni tutturduğumda gene devam ediyor olacağız. Şimdi ben buradan artık gitmek istiyorum bu slottan. Niye gitmek istiyorum? elli yedi sonalar atmak istiyorum. Bulabilirsem böyle daha sakin bir slot bulmak istiyorum arkadaşlar. Sonra da şehirlere bakacağız beraber. Ve trace dedim dala neden olmasın diye. Bak mesela alan boşaldığında aslında ne kadar seri bir slotta kastığımızı görebiliyorsunuz. Karışık sona ve penon olarak, ama bizim daha böyle sıkı güzel bir penon, yani sona slotuna gitmemiz gerekiyor. Tamamen elli yedi level olması lazım ki biz hızlı level alalım arkadaşlar. Burada yoksa bu kadar böyle bu şekilde daha fazla ilerlememiz mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi bir bakalım, yani boşluk varsa inşallah boşluk vardır. yüzde altmışlık speed de ne kadar yavaş değil mi? Aga be. Bir I S U çıksa da şimdi gitsek. Görüyor musunuz? Arkadaşlarımız burada kasıyor. Tabi bu karakterlerin şimdi şöyle bir durumu da var arkadaşlar. Üzerlerine daha elli altılık setlerini giymedim. Giydikleri zaman daha güzel olacak. kırk iki setiyle şu an götüreceğim. Muhtemelen dayanırlar diye düşünüyorum. Sorun sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani şu doluluğa bakar mısınız arkadaşlar? Her tarafta bir parti var ve herkes cici cici kendi karakterini kasıyor. Olaya bak. Vallahi çıldırırsın. Bak görüyor musun? Adam gold whip yapmış. Aga be. Yalnız bizim slotta ayrılmasa mıydık anlayamadım. Şu planarlarda doluysa direkt yine slotumuza gideceğiz arkadaşlar. Planarlara göre karar veririz. Şu meşhur planar slotlarına doğru gidiyoruz. Burada birazcık I S U atıyor. Buralar sakat ama arkadaşlar atmış. Aga be, full dress takılmış. Bizim de videomuzda diyoruz ama bir dress sponsorumuz çıkar mı diye. Umarım çıkar. Donla geride kalıyor sürekli. Bu X kontrol gerçekten veli nimet bu arada. Ben size söyleyeyim arkadaşlarım. Yani X kontrolü kurmak gerçekten veli nimet. JokeGame nokta net forum adresinde altı bin beş yüz kişi olmuş arkadaşlar bu arada forum adresi. Yani altı bin beş yüze yaklaşmış. altı bin dört yüz küsürdü. Yani her şey var. Tüm pluginler vesaire oraya yükledik zamanında. Halen de aktif. Ama kuramayan edemeyen olursa tabii ki de özel kurulumda yapıyoruz. Bunları sürekli söylüyoruz artık. Şimdi buralar niye bu kadar yoğun biliyor musunuz arkadaşlarım? Yani slotların güzel olmasının sebebi şu. Bayağı bir arkadaşlar şey var. Karakterler slota atıldıkça bayağı bir mob spawn oluyor. Evet, bizim planar slotlarımız da dolu gibi duruyor. Şurası da doluysa şurası benim sevdiğim bir slottur. Geliyorum. Gelemiyorum. Evet, burası da dolu gözüküyor arkadaşlar. Şu içeri tarafa doğru bir bakayım. Yani burada doluysa bizim diğer slotumuza gitmek daha mantıklı gibi. Ya burası çok fazla seri değil. Açık konuşmak gerekirse. Hani çok seyrek moblar burada daha az kasarız gibi gözüküyor. Şurası iyi gibi duruyor. Bu slot biraz daha iyidir bence. Ama burada da gene bir arkadaşlar karakterler vesaire var. Hani burada işimiz görülür mü bilmiyorum. Full elli yedi diye, elli altı elli yedi diye atmak istedim ama çok fazla yoğunluk yok.
Slot olarak. Burada iki karakter kalmış. Üstlerini atmak istemiyorum. Şuraya bakacağım. Eğer buralarda da güzel bir şey, evet, görmüş olduğunuz gibi gene planar atmış arkadaşımız. Çulsuz diye koymuş şeyleri. Beyler biz şöyle yapalım. Eski slotumuza gidelim. Aga be, buralar hep full yarılmış yani, görüyor musunuz? Biz gene eski slotumuzu atalım arkadaşlar. Oradan setlerimizi giyelim. Artık risk alıp biraz daha yüksek moblara doğru kaymaya başlayalım. Çünkü bizim slotumuz gene buralardan güzel, görmüş olduğunuz gibi Yetilere kayabiliriz. Yetiler de muhtemelen doludur arkadaşlar. Taklamakan'da ya da Doğan Cave'de altmış bir moblarına bir göz kırpacağız. Life'ları kapatacağız gerekirse. Partiyi saldım. Takılıp duruyorlar. Big War Like şarj için gitti. İlginç bir şekilde yani takibi durdur botu başlat dediğimde olduğu yeri pozisyon aldı. Yani çok saçma bir şekilde böyle bir şey yaptı. O yüzden tek tek tekrardan elle götüreceğim. Gene bizim slotta takılacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bak bu arkadaşımız full böyle Karakoram'la dolanıp milletin special good box'larını cukkalayıp kervan atıyor. Ee, bu da güzel bir şey aslında bize bakıldığı zaman. Bunun da özel split'i var arkadaşlar. Özel bir kurulumu var bunun da. Onu da artık yapmaya başladım, haberiniz olsun. Şimdi şuradan seriden gidelim. Şu Donna Light Armor aldığı, olduğu için ne kadar gereksiz arkada kalıyor değil mi? Çok ağır ya. Bak bizim slot hemen kapmış bile olabilirler arkadaşlar. Yani bu bile mümkün. Hemen kapılmış olabilir. Şuraya atacağım ben artık. Burayı merkezleyeceğim. Şurayı merkezleyeceğim. Evet, merkezim bura olsun. Hatta biraz daha şuraya doğru kayayım. Buraya attım tekrardan. Luren Muren başlıyor. İnşallah güzel güzel kasarlar. Bir yandan yetilere doğru bakacağım. Yani bu planar slotları vesaire, bak burası güzel bir slottur bu arada. Sonaların çok seri bir slot. Ee, bu slot dolu. Boş bir slot bulursam bunun gibi böyle hemen koordinat alıp çağıracağım arkadaşlar. Şuralara bakmak istiyorum. Biraz biraz bir yandan da şöyle bir termos doldurayım, bir çay. Böyle hop daha da gireceğiz. Daha da girdik. Bu acaba şuralara falan atsak nasıl olur ya? Burası nasıl bir slot? Şimdi daha doğru birikiyor ama ne diyorsunuz? Buraları bilen bilir. Bir yandan sonra birikmeyi kestiriyor açıkçası. Etrafı bak mesela görüyor musunuz? Bak buralara atmışlar. Bunların mobları şu sınırlara gidiyor. Ortada bomboş dolanıyor. Yani küme küme parti olması çok mantıklı bu oyunda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haricinde çok fazla iş yapmıyor. Yan yana olmanızı tavsiye ederim. Bak arkadaşımız buraya atmış. Intbow partisi yapıyor. Canlı yediğim. Buraya da atan var. Gene biz yerimizden kıpırdamayalım beyler. Ben size söyleyeyim. Penon varıyorlar. elli beş level. Biz yerimizden çok fazla kıpırdamayalım. Orada elli altı. Bakayım partiye. elli beş. elli altı olduğum andan itibaren artık risk alıp yukarılara doğru çıkacağız arkadaşlar. Çünkü D V K'de altmış bir mobları şöyle söyleyeyim size yetersiz. Yani altmış bir mobların slotları yetersiz. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir bandına hangi moblar var diye soracak olursanız. Yetiler var. Hani oralara falan bakabiliriz. Ama haricinde de çok fazla seçeneğimiz de yok arkadaşlar. Sonalar güzel bir seçenek bizim için ama sonaların slotları da dolu. Şuraya bakayım tekrardan. Burası da evet bu arkadaşlarımız da. Zaten şurası da bir sona slotu. Ben Lure'nin tekini de şuraya çektireyim. Şuradan aldırayım.
Şurada bayağı bir mob birikiyor, birikiyor çünkü. Bizim slot da dolu yani. Hani boş bir slotumuz yok. Şuradan da mobları alayım ben. Bir Lure'yi de şuraya çektireyim. Diğer Lure'yi ayarlayayım. En azından buradan da sona getirir bize. Evet, bir yandan da şimdi Tif geldi. Bu Tif bize saldıran tiflerden biri gibi duruyor. Yani buraya direktmen reverse atması vesaire bana öyle geldi. Dur bakayım, birazcık bekleyeceğim. Snow Muno basarsa şimdi işimiz var, iyi mi? Bir de bir yandan bunun cleric'ini açtım ben arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Buna bir cleric root alacağız. Bu cleric root da en azından parti yamulduğu zaman tek kaldırıcı Keon değil. Bu da kaldırıcı olur diye düşünüyorum. Şimdi şehirlere bakalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Uf. Yani bu kadar doluluk, bu kadar doluluk normal değil bir oyunda. Şuna bakar mısınız? Well of Fate satan mı dersin? Ne bak, lag'a bak yani lag'dan hareket edemiyorsunuz arkadaşlar. Bu lag da fazla. İnşallah oyun rahatlar. Kendine gelir. Bak Skill X Booster'ları bir nokta üç M'den satıyor. Birazcık pazar gezelim. Magic Pop kartlar dört M'den gidiyor şu an. Bakın X Booster'lar on yedi buçuk M'den alan alıyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şuraya bakalım. Global Reverse demiş. iShop altı yüz doksan dokuz K'dan koymuş. Globaller ucuz bence bu arada. Ucuz gibi geliyor. yüz yetmiş M'e Prem Plus var arkadaşlar. Premium yüz yetmiş M, yirmi dört M'e bak Devil Race var. Çok iyi ya. Yani şunları Gold'da almayı çok isterdim şu an. Hızlı hızlı ileriden gitmek işte bu şekilde güzel. Mesela Premium yüz yetmiş M abi. Çek geç B M on beş T L şu an mesela. yüz yetmiş M birazcık pahalı. Yani yüz yetmiş M pahalı. yüz elli M falan olması lazım. Ama gold daha da düşmüş olabilir sizinle konuşana kadar. Evet bakın arkadaşlar, Weapon'un dokuz degree Weapon şu an iki M iki yüz elli K, görüyor musunuz? Yani bunlar çok değerli arkadaşlarım şu an. Bilmiyorum, oyunda güzel yüksek bir piyasa var. Umarım bu şekilde devam etmeye de, e, devam eder diyorum. Kıymetli arkadaşlar, ben şimdi partimi ölmüşken çağıracağım. Hepsinin setlerini giydirip farklı bir slota gideceğim. Bizim slot şu an görmüş olduğunuz gibi deşifre olmuş durumda. Gerekirse job çıkartırım. kırk beş lira oldu zaten. Gerekmezse de devam edeceğim arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Bak şu durum çok, bak Black Company kimse elli tane çar açmış. Bak görüyor musun? Bunlar hepsini bir arkadaşın eminim. Kesin eminim yani. Ama yapacak da bir şey yok. Bu oyunda bu şekilde gidiyor. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bakalım. Bay bay.